Dişlerimi hiç kestirmeden lamina tedavisi yaptırabilir miyim? Bu en çok aldığım sorulardan bir tanesi. Bunun cevabı olarak evet, bazı durumlarda yapılabiliyor. Örneğin küçük dişleri varsa hastamızın, daha geri plandaysa, ben onları daha öne doğru taşıyacaksam, diş boşlukları var onları kapatacaksam, zaten mevcut küçük olanı büyüteceksek evet bu durumlarda çok az sivrilikleri düzelterek neredeyse kesim yapmadan lamina tedavisini uygulayabiliyoruz. Ancak çapraşıklık durumu varsa, dişler zaten ideal boyutlarındaysa, başka sebeplerden biz lamina yapıyorsak, örneğin renk değiştireceksek, bu durumlarda evet kesim yapmamız gerekebiliyor ama bu kesim üç yüz altmış derece bir kron kesimi gibi değil de sadece yüzeyden belli miktarda ihtiyacımız kadar aşındırmakla e, mümkün oluyor. Burada ihtiyacımız olan ne demek? Bu şu demek, zaten bir tasarım yapıyoruz en başta hastalarımıza ve istediğimiz gülüş en başta ortaya çıkmış oluyor. Bu materyalin de bir kalınlığı olması gerekiyor. Bize yeterli materyal kalınlığını verecek miktarda dişten aşındırıyoruz veya da aşındırmıyoruz. Bunun kararını tamamen final restorasyonumuzun olması gereken boyutlarına göre karar vermiş oluyoruz. Olabildiğince orijinal dişten az miktarda madde kaldırarak ilerliyoruz. Dolayısıyla artık lamina uygulamalarımızı minimal preparasyonlarla yapıyoruz diyebilirim.